Merhabalar sevgili Gıynık izleyicileri, yayınımızda Marketçiler Birliği Başkanı Fuat Nalcıoğlu bizlerle birlikte. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi günler, iyi yayınlar dilerim.
Çok teşekkürler. Biz de sizlere buradan bol kazançlar dileyelim. İşinizin başınızdasınız galiba. Ee, öncelikle şunu sormak istiyorum. Bu aralar kapanmalardan dolayı bir vaka artışı söz konusu ve bunu e, marketlerdeki yoğunluğa bağlıyorlar. E, bu konudaki düşünceleriniz nelerdir? Marketlerdeki yoğunluk sebebiyle mi yeniden artış var?
Şimdi e, bildiğiniz gibi ülkemizde pandemiyle mücadele e, geçen yılın Mart ayından beri sürmektedir ve marketler sağlık çalışanlarından sonra en ön saflarda bu e, salgına karşı mücadelede en ön saflarda yer alan e, kesimdir. Bence marketler, marketçi arkadaşlar ve markette çalışanlar e, bu işi çok başarıyla yürütmüşlerdir ve bu işi çok başarıyla yürütmüşlerdir. E, son zamanlarda birkaç arkadaşımızın çalışanlarında çıkan birkaç vakanın bu son yirmi günde market çalışma saatlerinde gelen kısıtlamayla hiçbir ilgisi alakası yoktur bence.
Hı hı.
Yani çok e, bizim Marketler Birliği olarak arkadaşlarımıza sürekli basın yoluyla, sizin yolunuzla yaptığımız duyurular, çağrılar, uyarılar e, ve arkadaşlarımızın bu konudaki hassas çalışmaları, işte marketlerin içerisinde e, metrekareye düşen e, müşteri sayısını ayarlamaları, <clears throat> maskeye, mesafeye ve temizlik kurallarına titizlikle uymaları, e, on bir ayda büyük bir başarıyla sürdürülen bu mücadelede marketlerin ve market çalışanlarının en ön saflarda çok başarıyla gittiğine inanıyoruz biz. Dolayısıyla e, marketlerde son o yirmi günde dediğim gibi gelen e, çalışma saatlerindeki küçük kısıtlama, çok da büyük bir kısıtlama yoktur. Marketlerde birinci gün bu uygulamanın yürürlüğe girdiği cuma günü birinci gün Halkımızda marketlere yoğun bir e, şey oldu. Ama ondan sonra bizim yaptığımız açıklamalarda işte ülkemizde dört ay yetecek stoklarımız vardır. Kimsenin paniğe girmesine gerek yoktur. Açıklamalarımızdan sonra marketlerde öyle bir yoğun e, müşteri gelişi yoktur. Onu gözlemlemedik. Eğer zaten olsaydı öyle bir şey ona göre tedbirlerini alırdık. Yani bu son birkaç vakanın, birkaç marketimizdeki çalışanların çıkmasının ülkedeki farkındaysanız Lefkoşa ve Girne bölgelerinde çıktı. Vakaların çok olduğu bölgelerde. Eğer bu kısıtlamayla ilgili, yani saatlerdeki kısıtlamayla ilgili olsaydı Mağusa'da, Larnaka'da, İskele'de, Güzelyurt'ta, Lefke'de de çıkması ihtimal dahilindeydi. Ama farkındaysanız sadece Girne ve Lefkoşa'da çıkmıştır. Bu da gösterir ki kısıtlamayla bir bağlantısı yoktur. Ve özellikle altını çizmek isterim.
Peki.
Biz marketler, market sahipleri ve veya market çalışanları son bu kısıtlamayla e, hem büyük bir rahatlık içine girdik o on bir aylık yoğun mücadeleden sonra, hem de e, korunma adı altında çalışanlarımızın ve bizim korunmaları adı altında önemli bir ivme oldu bizim için bu kısıtlama.
Peki yavaş yavaş açılmaya başladık. Bu açılmalarla birlikte şu an alabiliyor musunuz sesimi?
Sesiniz gelmiyor.
Fuat Bey, şu an size sesim geliyor mu?
Duyamıyorum ayol sesi.
Bir saniye, buradan açalım. Şu an geliyor mu sesimiz? Fuat Bey bizim sesimizi alamıyor. Ee, yayınımıza kısa bir ara verip e, teknik arızayı düzeltip yeniden sizlerle birlikte olacağız sevgili izleyenler. Fuat Bey, son kez soruyorum, beni duyabiliyor musunuz? Maalesef duyamıyor sevgili izleyenler. Teknik arızayı giderip yeniden sizlerle birlikte olacağız.